Nuri Demirağ'ın yaptığı uçaklara bakalım.
Tabii.
Bakın arkadaşlar bir dönün.
Böyle hızlıca bir ilerlesin Vecihi Hürkuş.
Aa.
Ee, yani teyyareleriyle meşhur.
Dram. Şöyle dram. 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 Devam.
Dram.
Dram.
Evet.
Dram.
Nuri Demirağ geçin istiyorsanız bir de.
Evet. Nuri Demirağ.
Evet. Hızlıca ilerletin.
Şöyle söyleyeyim. Dur.
Geri gelin.
Bir gel geri. Dur. Nuri Demirağ bu dönemin Baykar firması.
Evet.
O dönem için Baykar firması, yani bugünkü Baykar neyse o dönem için Baykar firması. Özdemir Bayraktar neyse o zamanki Nuri Demirağ da öyle bir şey. Herkesin e, yurt dışından parayla aldığı bir dönemde bir iş adamı çıkıyor, diyor ki kardeşim niye yurt dışına alıyoruz kardeşim biz diyor. Ben size fabrikasında kuracağım. Ben bunun için pilot yetiştirme yerleri de kuracağım. Ben diyor bu ülkeyi seviyorum. Ben bu ülkenin sevdalısı.